Aksaray'da dondurma fabrikasında çalışan emekli jeoloji mühendisinin cansız bedeni Niğde'de yol kenarına bırakılmış bir buzdolabının içinde bulundu. Kayıp mühendisin öldürüldüğü, katilinin de çalıştığı fabrikadan mesai arkadaşı olduğu ortaya çıktı.
Kayıptı. O öldürülmüş halde buzdolabında, katili ise çalıştığı fabrikadan mesai arkadaşı çıktı. elli dört yaşındaki emekli jeoloji mühendisi Tekin Atılgan, Aksaray'da bir dondurma fabrikasında çalışıyordu. on yedi Ağustos günü aniden kayboldu. Bir daha da onu gören olmadı. Polis kaybolduğu gün fabrikadan çıkan araçların izini sürdü. Biri şüpheliydi. Niğde istikametinde yoğunlaşan polis yol kenarında kayalık alana terk edilmiş bir buzdolabı buldu. Açtığında da Atılgan'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Tabancayla vurularak öldürülmüş cansız bedenin taşındığı araçsa aynı fabrikada çalışan bir işçiye aitti. Soruşturma derinleşince iddiaya göre o işçi işe gitmeyip Kayseri'ye kaçmıştı. Saklandığı adresin bulunması zor olmadı. Kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma ise sürüyor.